Ben unutursam arkadaşlarım izah ettiler. Üniter yapımız hakkında size çok güzel bir bilgi vereceğim. Türkiye o kadar güzel kaynaştı ki Türkiye'de artık etnik grupların mücadelesi yoktur. Yanlış anlamayın. Türkiye'de kimin mücadelesi var? Çıkar kavgası ve peşinde olanların mücadelesi var. Ve satın aldıkları ajanların mücadelesi var. Ajanlar satın alınmış. Şu bölgede kaç tane etnik grup olduğunu biliyor musunuz siz? Otursak bir muhasebe yapsak bir sürü çıkartırız. Ama ve o bir sürü şu bizim salonda da var. Ama bu salonda bir bilek bir yürek oldu Allah'ın izniyle. Birazdan onu da izah edeceğim neden oldu diye. Ve bu millet de böyleydi, yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlarım çok güzel izah ettiler. Bu bütünü parçalamaya çalışıyorlar. Federatif yapıyla parçalayacaklar. E bana sen devlet olma hakkı verdin. Eyalet bir manada devlettir. Kendi parlamentosu var. Kendi hukuki müeyyidileri var, kuralları var. Efendim bunu istediği gibi yapacak, hayata geçirecek. Hadi bir sene seni dinledi, federasyonu dinledi, başkanı dinledi. 2 sene dinledi, 3 sene dinledi. 4. sene demeyecek mi ki? Lan sen kim oluyorsun? Ha? Söyler misin bana? Demez mi arkadaşlar? Türkiye'yi sen bu yapıya getirdin mi 5. sene bir sille de sana atar. Ondan sonra hadi erkek sen geç işin önüne geçebilirsen. Federatif yapı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletimin paramparça olması demektir arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz nokta bu. Ha inanmayan oy verir görür sonucu. İnanan da bu tehdidin, bu tehlikenin önünde her şeyiyle beraber durur ve mutlak surette bunda muvaffak olur.